Geri ver gülüşümü bari. Yol bu taraf kısacası hadi geç şimdi. Sandı kendini Hint kumaşı sanki. Devlerin aşkı bile bitecek inan ki. Rüyama gelme bari ne olursun. Bu sevgi unutulsun. Görmezsem yok olursun. Bir daha sakın aklıma gelme git. Geri ver gülüşümü bari. Yol bu taraf kısacası hadi git şimdi. Sandı kendini Hint kumaşı sanki. Devler aşkı bile bitecek inan ki. Rüyama gelme bari ne olursun. Bu sevgi unutulsun. Görmezsem yok olursun. Bir daha sakın aklıma gelme git. Geri ver gülüşümü bari. Yolu bu taraf kısacası hadi git şimdi. Sandı kendini Hint kumaşı sanki. Devlerin aşkı bile bitecek inan ki. Rüyama gelme bari ne olursun. Bu sevgi unutulsun. Görmezsem yok olursun. Bir daha sakın aklıma gelme git. Geri ver gülüşüm bari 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 bari. Ne olursun bu sevgi unutulsun. Görmezsem yok olursun. Bir daha sakın aklıma gelme git.